Çok tatlı. Ne kadar temiz, çok güzelmişsin sen. Hem çok temiz hem çok güzel. Ay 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 ay. Buralar çok güzel. Değil mi? O yaramaz pireler seni kaşındırıyor galiba. Ha? Dur yavaş yavaş. Elimi mi ısıracaksın kız? Hı? Canım. Fıstığım. Adını bilmiyorum. Ay şu kuyruğun güzelliğine, kuyruğun. Her şeyi güzel benim güzelim. Bakayım burada bir burada bir şey mi var batan? Dur yavaş. Yavaş. Hı. Karnın tok. Sırtın pek ev kedisisin bence sen. Ama buralarda geziyorsun. Değil mi? Bir bak bakayım bana. Bir bak güzelim. Oy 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 oy. Fıstık kızım benim.
Acık değerli geliyor.
Gel. Gel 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 gel. Kocaman da olmuşsun maşallah. He? Beş yaşında falan var mısın? He? Maşallah sana maşallah. Pırlantaymış tüylerinde. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay. Yüzüme baksana be. Doymadın mı sevilmeye? Tamam. Hadi bakalım görüşürüz. Oy oy oy. Bacaklarıma mı sürüneceksin? Canım canım canım. Oy oy oy. Tamam. Tamam görüşmek üzere.